Aynen ya, benimki de sonra ya. Hep ben hatalıyım zaten. Günah keçisi benim.
Bak o Mert'i üzüyorsun.
Çavuş Bey Alper.
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Ne dedim?
Departmanda tavuk var.
Allah Allah.
Ne?
Ya geçenlerde geldim, kedi falan besliyorsunuz eyvallah da.
De.
Departmanda tavuk falan da mı var? Yoksa horoz mu? Ulan sabah da olmalı, niye şey yapıyor bu?
Allah.
<laughs> Ulan ben jeton yetişti ya. Arkadaşlar şimdi <laughs> konuşmayacağım.
Ne olur yeminlik falan kim veriyorsa versin artık şunu. Nerede o bakayım. Buradan da gözükmüyor ki.